Türkiye ev sahibi Türkiye diyor ve kiralık sosyal konut projesini hayata geçiriyor. Hemen belirtelim, ev sahibinin devlet olacağı kiralık sosyal konutlar sadece İstanbul'da inşa edilecek. Bu kapsamda on beş bin sosyal konut kriterleri karşılayan vatandaşlara kura usulüyle kiralanacak. En merak edilen soru, kiralık sosyal konutların avantajları neler? Aynı zamanda fahiş kira artışlarını da dengeleme hedefi olan bu kampanyada evler bölge rayiç bedelinin altında olacak. Evler üç yıllığına kiralanacak. TOKİ kiralanan konutların yönetimi, bakımı ve denetimini sağlayacak. Adım adım süreç nasıl işleyecek onu da anlatalım. Önce sosyal konutlar için talep toplanacak. Ardından kurayla hak sahipleri belirlenecek. Sözleşme imzalanıp konutlar teslim edildikten sonra kira ve aidat ödeme durumları düzenli olarak takip edilecek. üç yılın ardından kiracılar tahliye edilecek. Evlerin bakımları yapıldıktan sonra yeni hak sahipleri için kiralanacak.